Arkadaşlar e, ben bugün e, araba videosu çekiyorum. E, oyun videosu yani. E, önceden e, üç tane video çekmiştim Mart'ta mı ne? E, artık oyun videoları gelecek. Öyle videolar gelmeyecek. Bazen gelebiliyor ama genellikle bunlar gelecek. Ben bu oyunu biraz oynadım. Extreme Fest adı. E, ben daha önce oynadığım için arabam da var. Bayağı iyi. E, yirmi dokuz bin iki yüz liram da var. Ben başlıyorum oyuna.
When you find a great game.
O kadar doğru gideyim. Hadi. Ucu ucu. Gidiyorum. Bastım gaza gidiyorum. Her şeyi yıktım. Göğüs attım ve gidiyorum. Hadi bak. Çok fazla bu çıkıyor. Boş yolculuğu giderken hep bu çıkıyor. Ee, kestirmeden gidelim. Kestim. Kestirmeyi biliyorum. Şu hemen kestirme. Uçtuk mu kestirmeye gidiyoruz. Herhalde. Heh. Bu diyor. Şöyle yolda var. Oo, bir taş şuradan bu kadar fazla uçuruluyor muydu? Ne oluyor? Çık şuradan. Şurada altına doğru gideceğim ben. Ben para. Hayır. Ters ters gidiyorum. Gidelim böyle. Yok gidemem. Şöyle dümdüz gideyim. Güzel. Tamam yuvarlak yuvarlak gideyim. Yine şu tepeye tırmansam. Offroad aracım da yok. Tırmanabilir miyim ki acaba? Deneyeceğim. Hadi, hadi tırman tırman. Ee, dur.
Ee, tamam. Bir, bir tane reklam çıktı sadece, o kadar. Ee, şu an nasıl çıkacağım? Bir okul ağacı da yok. Almadım onu da. Buradan nasıl, nasıl mı acaba buraya? Şimdi ne güzel smart. Offroad aracı. Öbür videomda alırım herhalde. Öbür videomda offroad aracını alırım. Bir alayım. Efendim. Dur. Onu. Dur şunu düzelteyim. Tamam. Devam ediyorum. Dur. Hadi bakalım. Git bakalım araba. Görüşürüz dedik. <laughs> E, kaçırdık. Buraya çıkabilir miyiz? Bu aynı. Tamam. Çıkamıyoruz ki. Çıkıyoruz. Öbür videoda büyük ihtimalle offroad aracımla geleceğim. O zaman şey yaparım. Oyna. E. Gel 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 gel. Ne gel olmuyor? Ha, oluyor. De baba de. De de de. Tam devam ediyorum. Bir reklam daha çıktı. Reklam çıktı yani durduruyorum ben. Abba. Oh. Ah, havada kaç bin kez taklattım. Tam tamir ettim. Ben neredeyim? Dur. Şehire gideyim. Extreme Fest ya. Extreme Fest. Extreme e, City. City şehir demek oluyor. İngilizce'de. Evet. Hadi burada.
Hadi bakalım. Gidiyorum. Hadi bu. Üç tane daha vardı herhalde. Havada. Gaza bastım sonuna kadar açtı. üç yüzlere falan basıyor bu. Bastım üç yüzlere. Hadi bas bas basmıyor. Ee, e, çarptı. Devam edeyim. Bu altını da aldım. O her şeyi yıkayarak geçtim.
Anadolu Sigorta nokta com.
Ee, bir reklam daha girdi. Küçük bir reklamda. Arası reklamlar giriyor. Bu ne? Dur şunu atlayayım bakalım. Ne gideceğim? Ee, bu nereye? İnsanlar bu nereye? Bakalım bir de buradan geçeyim. Hayır. Ya boş ver. Ben geçsem tekrar. Bu neydi? Daha doğru çıkıp uçtum. Çarpma çarptı. Oh. Geliyordu. Ben bir yere daha gideceğim.
Bir havaalanına gideyim. Burada herhalde. Çekilsen. Evet, burada. Çekildi. Seyirci. Airport şurada diyor. Hemen burada. Tamam. Exit. Yani çıkış. Çıkış. Hadi yükle hadi. Ne yazık yiyoruz. Heh, tamam. Geldi. Aa! Tamam. Bir reklam çıktı. Reklam anlamadım. Ne hiçbir şey. Neyse. Şu havaalanını göstereyim. Sonra video, videoyu bitireceğim. Hızlıca gidersen şuradan da gidebiliyorsun. Oo. Arkadaşlar şimdi ben e, videoyu bitiriyorum. E, daha sonra videolarımız gelecek. E, böyle oyun videoları. O zaman ben videoyu kapatıyorum hadi. Hadi öbür videolarda görüşürüz.